Hadi gelin, karmaşık bir konuyu birlikte aydınlatalım. Bugün masaya yatırdığımız konu, aniden ortaya çıkabilen ve insanı gerçekten şaşırtan bir görme sorunu. Dördüncü sinir felci. Şöyle bir senaryoyla başlayalım. Birçoğumuzun aklına takılabilecek bir soru. Yahu neden birdenbire özellikle de merdiven inerken çift görmeye başladım? Bu kafa karıştırıcı dikey çift görme deneyiminin ardında ne var? Gelin hep birlikte bakalım. Şunu netleştirelim, burada bahsettiğimiz şey öyle basit bir bulanıklık falan değil. Hayır, iki gözünüz de açıkken bir görüntünün tam da diğerinin üstüne bindiği çok spesifik bir çift görme türünden bahsediyoruz. E hal böyle olunca kitap okumak ya da merdiven inmek gibi en basit, en gündelik işler bile bir anda aşılması zor bir engele dönüşebiliyor. Peki hiç kendinizi farkında olmadan başınızı bir yana eğmiş halde buldunuz mu? Eğer cevabınız evetse bilin ki yalnız değilsiniz. Bu aslında beyninizin bulduğu süper akıllı bir çözüm. O sinir bozucu iki görüntüyü tekrar tek ve net bir karede birleştirmek için yaptığı tamamen içgüdüsel bir hareket. Peki, iyi, güzel de bu tuhaf görme bozukluğunun arkasındaki asıl suçlu kim? İşte bütün hikaye vücudumuzdaki çok özel, çok hassas bir sinirde, yani trokleer sinirde düğümleniyor. Bakın, bu sinirin tek bir işi var, o da gözümüzdeki superior oblik kasına komut göndermek. İşte bu kas sayesinde gözümüzü hem döndürebiliyor hem de aşağı ve içe doğru bakabiliyoruz. Yani evet, tam olarak merdiven inerken yaptığımız o kritik hareket. Şimdi bu siniri diğerlerinden ayıran ve aslında onu biraz da kadersiz yapan bazı özellikleri var. Düşünün, kafatasımızın içinde en uzun yolu kat eden sinir bu. Üstelik en incesi ve beyin sapından yani arkadan çıkan tek sinir de yine bu. E haliyle bu kadar uzun ve narin bir yapıya sahip olunca herhangi bir travmaya veya basınca karşı da inanılmaz derecede hassas oluyor. Peki bu hassas sinir bir hasar alırsa ne oluyor? İşte o zaman gözü aşağı çeken ve içe döndüren o kilit kas zayıflıyor veya tamamen felç oluyor. Sonuç, kontrolünü kaybeden göz yukarı doğru kaymaya başlıyor ve evet, tahmin ettiğiniz gibi o can sıkıcı dikey çift görme tam olarak bu yüzden ortaya çıkıyor. Tamam, diyelim ki bir doktor dördüncü sinir felcinden şüpheleniyor. Peki, sorunun başka bir şey değil de tam olarak bu sinir olduğundan nasıl emin oluyor? İşte burada doktorlar adeta bir dedektife dönüşüyor ve üç adımlı test dedikleri çok zekice bir bulmacayı çözmeye başlıyorlar. Bu testin amacı çok net. Dikey göz kaymasına neden olabilecek o birkaç şüpheli kas arasından asıl suçluyu, yani zayıf olanı sistematik bir şekilde eleyerek bulmak. Peki nasıl işliyor bu test? Çok basit aslında. Önce hangi gözün daha yukarıda olduğuna bakılıyor. Bu birinci adım. Sonra sağ mı yoksa sola mı bakarken durum kötüleşiyor, bu tespit ediliyor. İkinci adım. Ve son olarak başı sağ mı yoksa sola mı eğince çift görme artıyor, buna bakılıyor. Bu üç basit adımın sonuçları bir araya geldiğinde doktorlar felçli kası neredeyse kusursuz bir doğrulukla saptayabiliyor.
Mesela diyelim ki sol dördüncü sinir felci var. O zaman ne bekleriz? Sol göz daha yukarıda olacak, kişi sağa bakınca durum kötüleşecek ve başını sola eğince daha da kötüleşecek. İşte bu spesifik kombinasyon adeta teşhisin parmak izi gibidir. Şüpheye yer bırakmaz. Peki, teşhisi koyduk. Şimdi sırada bir sonraki mantıklı soru var. Bu sinirin en başta bozulmasına ne sebep oluyor? Cevap biraz şaşırtıcı olabilir. Çünkü en yaygın neden doğuştan olması. Evet, yanlış duymadınız. İnsanlar, belirtiler belki de yıllar sonra yetişkinlikte ortaya çıksa bile aslında bu durumla doğmuş oluyorlar. İşte bu durum sıkça karşılaşılan bir senaryoyu da açıklıyor. Bir yetişkin bir gün aniden çift görmeye başlıyor ve bu sorun yeni çıktı diye ısrar ediyor. Oysa gerçekte beyni yıllardır, belki de on yıldır bu durumu telafi etmek için perde arkasında sessizce çalışıyordu. Ama artık yaşla veya stresle birlikte o telafi mekanizması yorulmuş oluyor. Ve işte bu noktada doktorlar yeniden o dedektif şapkalarını takıyorlar ama bu sefer birer zaman dedektifine dönüşüyorlar. Doğuştan gelen vakaları teyit etmek için sık sık eski aile fotoğraflarını görmek istiyorlar. Peki ne arıyorlar? Kişinin çocukluktan beri farkında bile olmadan yaptığı o minik, karakteristik baş eğimini. O fotoğraflar çok şey anlatır. Doğuştan gelen durumların dışında sonradan ortaya çıkan vakaların arkasında da genellikle iki ana neden yatıyor. Birincisi kafa travması. Hatırlarsanız sinirin ne kadar uzun ve narin olduğundan bahsetmiştik. İşte bu yüzden en hafif bir darbe bile onu etkileyebiliyor. İkinci yaygın nedense mikrovasküler sorunlar. Yani genellikle diyabet veya hipertansiyon gibi durumlara bağlı olarak siniri besleyen o küçücük damarların etkilenmesi. Peki teşhis konuldu diyelim. Sırada ne var? Gelin şimdi de bu durumla nasıl başa çıkıldığına, yani tedavi ve yönetim seçeneklerine bir göz atalım. Tedavilere geçmeden önce beynin inanılmaz uyum yeteneğini gösteren şu detaya bir bakın. Doğuştan bu duruma sahip olan insanlar zamanla o kadar büyük göz kaymalarını telafi etmeyi öğreniyorlar ki, yani altı ila sekiz prizma dioptrisi dediğimiz epey yüksek bir kaymayı bile beyinleri tek bir görüntü olarak algılayabiliyor. Bu sonradan ortaya çıkan vakalarda neredeyse imkansız bir şey. Gerçekten inanılmaz. Tedavideki ana hedefimiz belli, o can sıkıcı çift görmeyi ortadan kaldırıp hayat kalitesini yeniden artırmak. Bunun için de elimizde birkaç farklı araç var. Mesela görüntüleri yeniden hizalayan özel prizmalı gözlükler kullanılabiliyor. Bazen en basit çözüm bir gözü kapatarak çift görmeyi tamamen yok etmek olabiliyor. Daha kalıcı çözümler için göz kaslarının ayarlandığı şaşılık ameliyatları da bir seçenek. Ama özellikle o mikrovasküler sorunlara bağlı durumlarda doktorlar genellikle beklemeyi tercih ediyor. Çünkü bu vakaların çoğu birkaç ay içinde kendiliğinden düzelebiliyor.
İşte o ufacık troklear sinirin hikayesi bu. Vücudumuzdaki ne kadar küçük bir parçanın dünyayı algılayışımızı ne kadar derinden etkileyebileceğini gösteren müthiş bir örnek, değil mi? Bu da insanı ister istemez düşündürüyor. Acaba şu an bile bizim hiç farkında olmadığımız hangi görünmez kahramanlar perde arkasında durmadan çalışarak gerçekliğimizi bizim için şekillendiriyor?